Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar istisna belgesinin hepsini tamamladım arkadaşlar. O kadar da bir zorluğu yokmuş. Gerçekten çok basit bir şekilde yaptım. Şimdi bu verdiğim banka hesabını da hemen o gün açtım arkadaşlar. Ziraat Bankası vardı. Hemen yeni bir hesap talebinde bulundum. Nasıl hesap açarsınız? Onun videosunu da yaparım. Yapamayanlar varsa. Yeni vadesiz bir hesap açtım. Hemen onun orada şeyini verdim. Banka hesabını dijital vergi dairesinden değil de direkt vergi dairesinde yaptım arkadaşlar. Ayarladım. Daha sonra geldim. Bunu burada AdSense'ye ekledim. Eklemeyi bilmeyenler için de buradan göstereyim arkadaşlar. Şurada ekliyorsunuz. Banka hesabındaki adı yazıyorsunuz. Mesela nedir? Mesela sallayalım isim. Serkan bilmem Gök olsun. Serkan Gök yazarsın buraya. İBAN'ını TR şekilde, TR ile başlayacak şekilde başlarsın yazmaya. Hepsini yazarsın. Kaydet dersin. Bir gün içinde zaten 0.35'in altında küçük bir meblağ para geliyor. Mesela benimkine 15 geldi. Ben burada ne yapacağım? 15'i seçeceğim buradan. 15'i seçtim. Doğrula diyeceğiz. Şu an doğrulandı arkadaşlar. O zaman bu hesaba gerek kalmadı. Ben bu hesabı kaldırayım arkadaşlar. Sadece burada vergi dairesine şey yaptım, bildirdiğim hesabım kaldı. Banka hesabım kaldı. Arkadaşlar bir de mesela bu AdSense hesabı benim normalde eşimin adına arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok önemli bilgiler var. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten sizin yararınıza olacaktır. Hani 5-6 dakika, 7 dakika, 8 dakika en fazla vereceksiniz ama her şeyi detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Ben burada nasıl başvurdum şimdi istisna belgesine? Öncelikle onu söyleyeyim. Buradan geldim. Burada dilekçelerim dedim. Yeni dilekçe oluştur dedik. Burada ne yazdık? <coughs> Sosyal yazalım. Hatta sosyal değil de istisna belgesi, istisna yazdım mı zaten burada çıkıyor. Burada istisnaya tıklıyorsun. E-posta adresini yazıyorsun. Burada gerekli bilgilerin sistemde kayıtlı adres falan diyor. Bunları işaretliyorsun. Bunları direkt buradan işaretliyorsun. Sosyal içerik üreticiliği diyorsun. İstersen bunları da diyebilirsin. Fark etmiyor. Bu dosya seç demene gerek yok. Direkt ileri diyorsunuz. Sonra gözden geçiriyorsunuz. Daha sonra gönderiyorsunuz. Bunu gönderdikten sonra sizden tebligat gibi bir şey diyor arkadaşlar. Burada bilgilerinizi güncelliyorsunuz. Eksik bilgiler falan varsa, telefon numaran falan güncel değilse, e-postan güncel değilse burada onları giriyorsun e-tebligatta. Daha sonra dilekçelerime geliyorum arkadaşlar. Oluşturduğum dilekçeler. Burada oluşturduğum dilekçelerde bu gönderdim. Ne yazıyor burada mesela? Durum sorgula. Ne yazıyor? İşleminiz sonlandı. Yani bu onaylandı arkadaşlar. Tamamlandı. <coughs> Bunda sıkıntı yok.
Daha sonra arkadaşlar gelip burada banka bilgilerimizi girmemiz gerekiyordu. Ama ben vergi dairesine sizi çağırıyorlar ıslak imza için arkadaşlar. Islak imzayı atarken orada evrakları falan şey yaptırıyorsun, gösteriyorsun, hepsini gönderiyor. Daha sonra şey yapıyor, başka bir yere gönderiyor. Oradan da hemen banka bilgilerini gönderiyorsun. Banka bilgilerini falan ekledin mi diye soruyor sana. Sormasa da ben banka bilgilerini de eklemek, göndermek istiyorum diyorsun. Burada banka bilgilerini de ekleyebiliyorsunuz. Banka bilgilerini şöyle bir kağıt veriyor arkadaşlar. Burada mesela hangi vergi dairesi ise Mesir yazdım mesela ben. Sonra boşluğa TC'nizi yazıyorsunuz. Daha sonra o gün hangi tarihse onu yazıyorsunuz. Sonra TC adın soyadın imzanı atıyorsun. Sonra IBAN'ını yazıyorsun. Banka şubeni yazıyorsun. Banka adı ne? Ziraat Bankası. IBAN numarasını yazıyorsun. Daha sonra hesap açılış tarihi 16'sında başvurmuştum. Hemen 16'sında arkadaşlar ben şey yaptım. Orada hesap açtım. Hemen o hesabı gösterdim. O IBAN'ı gösterdim. Olur dedi. İstediğin bankada olabiliyormuş arkadaşlar. Bu arada soran arkadaşlarımız vardı. İstediğin banka olur. Sadece IBAN vermen yeterli arkadaşlar. O IBAN'ı verdiğinde oradan kesinti yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi burada bunu doğruladık arkadaşlar. Şimdi AdSense'yi de anlatayım size arkadaşlar. Bu AdSense benim eşimin adına. Eşimin adına ben buradan bir IBAN vermiş olsaydım, buradan IBAN vermiş olsaydım ne olacaktı? Direkt otomatikman Bağkur hesabı açılıyor. Bu da bizim için sıkıntı arkadaşlar. Biz bunu istemiyoruz. Ne yapacaksın o zaman? Geleceksin sigortalı veya emekli birinin IBAN'ını yazman lazım. Bu bir nevi AdSense devir gibi. Yani onun banka hesabına para yatacak sadece. Eşin olur, şeyin olur, kardeşin olur. Onun sigortası varsa, sıkıntı yoksa sigortalı birinin üstüne direkt bunu şey yapabiliyorsun. Geçiş yapabiliyorsun. Ama nasıl yapacaksın? İşte. Erişim ve yetkilendirme, kullanıcı yönetimi. Geldim. Önemli nokta burası arkadaşlar. Çok dikkatli bir şekilde takip edelim. Benim burada mail adreslerim var. Sosyal medya adresi. Hepsinde YouTube var arkadaşlar. YouTube bağlı. Yeni bir kullanıcı demeniz gerekiyor. Yeni bir kullanıcı dedikten sonra arkadaşlar e-posta adresini, Gmail hesabını buraya yazacaksınız. Kullanıcı davet et diyeceksiniz. Yazdıktan sonra kullanıcı davet et. Ona bir kod gidiyor. Bir mail gidiyor arkadaşlar. Bir link, o linke tıklayacak, onaylayacak. Onu otomatik bu sayfaya atıyor. Daha sonra siz kendi hesabınızdan tekrar giriş yapıyorsunuz. Bu hesap kimin adınaysa giriş yapıyorsunuz. Geliyorsunuz burada sağ tarafta görüyorsunuz. Burada 3 noktalar var arkadaşlar. İstediğiniz hesabı burada üzerinde oynayabiliyorsunuz. Erişim düzeyini değiştir diyorsunuz. Buradan mesela yönetici diyor ya, standart yapabilirsin veya yönetici yapabilirsin. O şekilde onu yönetici yaparsın. Sıkıntı olmaz. Standartta da kalabilir yani. Sıkıntı yok o yönden de. Daha sonra geliyorsun. Oradan da YouTube AdSense'e şuradan şöyle diyelim. Buradan da ödeme yöntemi ekleyin diyorsunuz.
Buradan da onun banka bilgisini, adını, soyadını yazıyorsun, IBAN'ı yazıyorsun. Onun hesabına 0.35'in altında cüzi bir miktar para gidiyor. O bir gün içinde falan gidiyor. Daha sonra geliyorsun burada doğrulama yap dedik ya biz. Ne yaptık? Doğrulama 15 geldi bize. 15'i girdik, onaylandı. Artık hiçbir sıkıntı yok. Direkt hesabımıza para yatacak. Buradan da ne kadar kesinti olacak? Devlet bizden %15 kesinti yapıyor. Daha sonra <clears throat> %15 kesintiye gidiyor. Bir de arkadaşlar hesap devri falan diyorlar ya. Hesap devri falan yok, bilginiz olsun. Bu AdSense kimin adına açıldıysa, bak kimin adına açıldıysa o mail adresiyle giriş yapmanız gerekiyor. İstediğiniz kadar yönetici olarak yeni bir hesap ekleyin. Oradan AdSense'yi ekleyeni silin, kaldırın. Bu sefer sıkıntı yaşarsınız. Çünkü kullanıcı bilgilerinde o kişinin adı, o kişinin e-postası falan var. Onun değişimi nasıl oluyor bilmiyorum. Yapabilen varsa yapsın ama yarın öbür gün ABD web formu mu ne oluyordu? Onu girdiğinizde yeni form gönder seçeneği çıkmıyor. Bu sefer sıkıntı yaşarsınız. Yeni form gönderemezseniz bu sefer hesabınıza para gelmez. Yeni AdSense hesabı açacaksınız. Yeniden sil baştan başlamanız gerekebilir. İçerideki parayı da alamazsınız. Bilginiz olsun. Böyle bir sıkıntı da var. Zaten şöyle söyleyeyim. O hesaptan farklı bir hesaptan da doğrulama yapamıyorsunuz. AdSense kimin adınaysa doğrulamayı falan onun o kişi yapması gerekiyor. Standartı yönetici de yapsan o burada dokunamıyor. Bilginiz olsun. Eğer dokunabilen varsa yorumda yazsın. Biz de ona göre yeni video yapalım. O şekilde paylaşalım arkadaşlarımıza. Onlar da görsün. Ama bu benim başıma geldi. Sizin başınıza gelmesin. Sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Başıma gelmeyen bir olayı paylaşmam. Bilginiz olsun. Ben de bir şey yapalım. Kendim de bir izlenim olmadan paylaşmam yani. Videoyu beğenirseniz destek için çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.